Arkadaşlar merhabalar. Haftanın ilk işlem gününde e, oluşan ve algoritmanın bize vermiş olduğu e, destek dirençlere şöyle bir göz atalım istedim. Şimdi yine D A X'i karşımıza alalım. D A X'e göre yorumlayacağız. Çünkü e, korelasyon izleme e, listesi, en azından benim listem, D A X'deki hareketin enstrümana nasıl yansıdığını e, sinyalini veriyor. Şimdi D A X'e baktığımda e, son bir buçuk saattir aşağıya gelmiş. Buna mukabil e, Dow yukarıya çıkmış, Euro U S D yukarıya çıkmış, G B P U S D aşağıya gelmiş. E, Ons altın yatayda ve e, gümüşte bir miktar yukarı çıkmış. E, rasyosu da doksan sekiz doksan yedi. E, rasyoda da e, bugün gümüş lehine bir kısım hareket olduğu görülüyor. Yani e, rasyonun e, gümüş lehine hareket etmesi, gümüş onsu e, yukarıya atmış ama e, tabi e, haliyle e, ons altın yatayda kalmış, her ne kadar D A X'i aşağıya gelmiş olsa da. Şimdi kısaca tüm enstrümanlara e, şöyle bir bakalım. D A X'den başlayalım. <clears throat> E, algoritmamız bize e, ilk direncin doksan yedi kırk olduğunu söylüyor ki bu rakam da e, aslında e, D A X'nin e, açılış, daha doğrusu Cuma günkü kapanış rakamı. E, yani Cuma günkü kapanış rakamından e, aşağıya doğru e, bir hareket sergilemiş. Hatta şöyle şunu bir otuz dakikada alırsam sanki daha iyi olacak. Evet. Ee, şurada bir tepki vermiş ki bu verdiği tepki noktasında da e, algoritmamızın bize sunduğu e, destek noktası. Şimdi herhangi bir enstrümanın e, yönünü, e, yön tahmininde bulunmak istemiyorum. Sadece indikatörün e, bize vermiş olduğu algoritmik e, destek ve dirençleri göstereceğim. E, Sabahki, yani şu düşüşten sonraki verdiği tepkiyle ilk desteği doksan yedi sıfır dört ve doksan yedi sıfır yedi vermiş. Ondan sonraki ana destekte doksan altı seksen beş ve doksan altı elli dokuz arası. Tabii A B D açılışı önemli. Bu rakamlar için A B D açılışını takip edeceğiz. Teknik olarak da baktığımızda bütün zaman dilimlerinde D A X'i negatif görünüyor. Hani belki şunu diyebilirsiniz. Teknik bize bunun zayıf olduğunu gösteriyor. Biz buradaki ana destekleri kovalamaya devam edelim. Bu da neyi ifade ediyor? Hemen şunu değiştirip örnek için mesela ons altını alayım. Eğer ki D A X aşağıya gelecekse bu zaten yukarıya gidecektir. Yani aralarındaki korelasyon için. Keza Euro U S D yukarıya gidecektir. Muhtemelen G B P U S D de yukarıya gidecektir ama G B P'de farklı bir şey var herhalde temel anlamda. Ona ayrıca bakmak lazım. Ee, Ons altın da yani yetmiş birde cuma kapanışı olmuş. En düşükte altmış yediyi görmüş. Ondan sonraki verdiği tepkiyle de altmış sekize ilk destek noktası şey yapmış. Çizgisini atmış. Algoritmanın ana destek noktası bin yedi yüz elli altı bin yedi yüz kırk altı görünüyor. Ama dediğim gibi D A X'i eğer aşağıya gitmeye devam ederse bu destek noktalarını görmeden direnç noktaları kovalanabilir. Burada da ilk direnç bin yedi yüz seksen, seksen bir civarı görülüyor. İkincisi de bin yedi yüz doksan. Tabi bunlar algoritmanın bize vermiş olduğu destek ve dirençtir. Bunları e, grafik üzerinde görme, yakalama şansınız yok. E, Keza yine teknik kısma da baktığımda e, burada yine bir pozitiflik görünüyor. Muhtemelen e, bunda da aynı şeyler geçerli. E, Burada da algoritmanın ana desteği on yedi elli sekiz, e, ilk tepki verdiği yer on yedi seksen bir, yani şu civarda tepkiyi vermiş. Algoritma da bize zaten burada e, ilk destek çizgisini atmış. E, Kurguyu D A X üzerine e, yapılacağı için D A X'deki aşağıya geliş bunu da yukarıya atacaktır. A B D endeksine bakalım. A B D endeksi Burada diğer paritelerden bir nebze ayrılıyor gibi görünüyor. Her ne kadar gece açılışından sonra şurada bakın bir e, gap boşluk var. Gece açılışta gaplı açılmış. En düşük gördüğü yer yirmi dört bin sekiz yüz yetmiş üç. Ondan sonra da yukarıya tepkisini vermiş. Oradan tekrar kar satışı, tekrar yukarıya bir tepki. Muhtemelen bunlar da kar satışıdır. DAX aşağıya düştükçe bu da yukarıya gidecektir. Euro U S D, pardon bir de şöyle bakalım. Evet, buradaki göstergeler e, negatif görünüyor ama otuz dakikalık pozitife geçmiş. E, ilk önce şu kısma bakmak lazım. E, yani nedir? yirmi beş bin dört yüz elli altı üstü hepten rahatlayacak görünüyor. E, o da neredeyse zaten haftalık pivot rakamına tekabül ediyor. Yani önce günlük pivotu kırıp üstüne atmalı ki bu da algoritmanın ilk direnç noktası yirmi beş bin iki yüz kırk beş. Yani yirmi beş bin iki yüz kırk beş üstü bu e, hareket ona pozitif e, bir ivme kazandırır. Euro U S D'ye dediğim gibi e, bakalım. Euro U S D tüm göstergeler pozitif görünüyor. E, bu da en düşük bir on iki on altı görmüş. En yüksekte bir on iki seksen görmüş. E, algoritmanın ilk direncini aşmış. bir on iki altmış üç şu çizgi ikincisine doğru yol alıyor. Teknik göstergesi de e, hepsi yeşil, pozitif görünüyor. G B P U S D e, D A X'in zayıflamasına karşın G B P'de ekstra bir durum var. Muhtemelen temel tarafta bir hikayesi var bunun. E, tüm göstergeler zayıf. E, ilk yukarı tepki de şurada bir destek çizgisi e, atmış ama e, buna ne kadar güvenilir açıkçası bir şey diyemiyorum. E, bir yirmi üç on yedide bunun ilk bir desteği var. E, aslında ana destek bir yirmi iki altmış beş. Hani ben olsam e, bunda işlem yapmaktansa Euro U S D'de işlem yaparım. E, çünkü onun göstergeleri pozitif. G B P U S D'yi izlemeye geçerim. E, ola ki ana destekler gelirse ana desteklerde e, işlem yapmayı tercih ederim. E, T L bazlı enstrümanlar yatay. Onda herhangi bir e, şey görünmüyor. E, Teknik olarak pozitif görünse de çok fazla bir alanı yok. seksen dört seksen dört, seksen beş elli dokuz bir kuruşluk bir hareket görmüş. Euro U S D muhtemelen pozitifliğini Euro T L pardon Euro U S D'den aldığı güçle yukarıya doğru atıyor. yedi altmış sekiz yedi yetmiş üç görmüş. Ve bu yedi yetmiş iki ilk direncini geçmiş. yedi yetmiş altıya doğru bir e, hareket alanı kazanmış. E, Şimdilik bu kadar. Ben özellikle Dow'unu e, takip etmek istiyorum. E, çünkü Dow'una baktığımda herkes bir ikinci dip dalgası bekliyor. E, ama tabi bu e, trader'ın bakış açısına göre değişir. Yani bu düşüşleri kimisi alım fırsatı olarak görür, kimisi e, düşen bıçak tutulmaz der, ana hedefleri kovalamaya çalışır. E, ama ben kendi e, algoritmamın bana vermiş olduğu e, göstergelere göre hareket edeceğim. E, burada da on altı otuz, dediğim gibi on altı otuzdaki A B D piyasası açılışı önemli. E, benim için şu anda e, takip zamanı. E, buralarda eğer bu seviyeler gelirse zaten alım denemesi yaparım. E, ama bugün sanki e, bu seviyeler gelmeyecek gibi duruyor. Piyasa beklentilerinin aksine ben de niyeyse böyle bir beklenti oluştu. Dediğim gibi şuradaki teknik seviyeleri özellikle takip ediyorum. Burada canlı şu an yirmi beş bin yüz otuz sekiz, yüz yetmiş yediyi geçerse saatlikte yeşile girer, beş dakikalıkta yeşile girer. dört saatliğin yeşil olması için de yirmi beş bin dört yüz elli yedi olması lazım. O da haftalık pivota yakın bir rakamdır. Tekrar görüşmek dileğiyle, herkese kolay gelsin, iyi çalışmalar.